Arkadaşlar bugün acayip havalı gözlüğümü takındım. Hani şu vardı ya. En eski oyun sitesi oyunlar bir de şey neydi? Kaktüs Adam. Onu çekeceğiz. Onu çekeceğim daha doğrusu. Acayip havalı gözlüklerle. Acayip havalı gözlüklerle. Umarım arkadaşlar telif hakkı diye YouTube buna şey el koymaz bu videoya inşallah. Heh. Ba la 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 la. Durma. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha demin şey vardı, reklam vardı. Şey olmasın diye yani telif hakkı falan. Olur da Allah korusun. Şimdi onunla uğraşamayız bir de ya. Evet. Timim hadi. Açılır mısın? Açılır mısın? Hikayeyi biliyorduk zaten arkadaşlar. Kaldığımız yerden tabii ki de devam edeceğiz. Aa, çok güzel. Geber mal adam. Oo! Oo, oo! Sıçra sıçra sıçra. Gebersene. Ben mal adam ya. Geber lan. Tüh. Oraya geri gitmek istiyorum. Aşağıdan. Gidiyoruz evet. Oo, silahla ha. Silahla kavga edeceğiz ha. Öyle olsun. Ama o silahı ben elinden alırım. Arkadaşlar bu arada vurduğumuzda direkt para veriyor. Çok para veriyor. Hadi şimdi o salağın yanına gidelim. Altında abi şu çok güçlü ama. Ya ebesinin elması. Neyse. Orada kutu vardı, onu da alırız. Alırız. Geber geber geber. Oh. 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 Tüh. Acayip havalı gözlüğü bir çıkaralım biz. Tıra. Tekrar yakışıklı Muhammed. Dur. Parçala beni göt.
Aç.
Hasbi tembeller. Sen nesin lan? Geber!
İçinden bir şey çıktı.
Ah!
Ha.
Ah! Ah! Yavşak sen kim? Oo, öldürdü İbne.
Baltanı al. Kır şunu da.
Sen ne işe yarıyorsun bu arada? Ya bomboş. Hayal kırıklığı ya.
Silah var.
Abo silahla. Geber yavşak. Seni keserim. Adamın elinde muşta vardı ya. Çok havalı değil mi?
Boş.
Seni var ya ölümüne kadar vuracağım sana. Uç git yavşak. Tam ekran yapamıyoruz mu biz bunu? Bu boş değildir umarım. Alalım hemen. Atalım. Boş. Allah belanı.
Bence o kutuların hepsi.
Şunlara değmemek lazımmış. Şuradaki üstte, şu tarafta gördüğünüz üst tarafta yani. Arı kovanlarına. O zaman öldürüyor onlar yani. Senin elindeki silahı alacağım. Ya bu elimizdeki silah da bitti. Umarım geri verir. Ver elindeki silah, ver elindeki silah, ver elindeki silah, ver elindeki, hadi be. Allah'ın belası. Para kaldı, para kaldı. Aldı. Sen ver, sen ver, sen ver, sen ver, sen ver.
Parayı ne yapalım?
Sen ver, sen ver. Ne olur sen ver. Ah, sadece uçuyor. Elindeki silahı bırakmıyor yavşak. Keşke bir silah bulabilsek ya. <coughs> Aa! Ana bize benzeyen bir adam vardı sanki orada. Has bir tembeller. O adam bana benziyor.
Bunun işi bu.
Aa! Oo! Aa! Çok süper bu. Bence.
Ama sana
Ana yerde şey bulduk. Biz bunu nasıl açacağız?
şurada.
Ha. Girsin.
Aşağı.
Aa, aşağı giremiyoruz.
Ha, kulenin oradan ineceğim.
Ha, durun, durun, durun.
Kulenin oradan ineceğim. Çık kuleye. Şu kuleye bir çıkar mısın?
Ha. Ha, bir şey olmuyor arkadaşlar ya.
Oraya girebilirsin. Kuleye çık. Burada bu kaktüs adamın yanında dur. Durun, durun, durun. Aldım kaktüs. Kaktüs al. Kaktüs var ya orada.
Hayır arkadaşlar, şunu alalım. Bu daha iyi değil mi?
Ha, şimdi nasıl geri gideceğiz? Şuraya atla. Atla atla. Bana gel. Şimdi şuradan tut. Akılsızım. Aha, orada altın mı var?
Bence ben
Orada güzel kasa var. O kasaya binmek istiyorum.
Hah, orada bir şey var.
Ha, oradaki şeye atlayacağız. Tamam, ben bu sorunu çözüyorum. Ondan sonra.
Oraya.
Arkadaşlar tekrar geldim aynı yere. Tabii ki de. Aa, videonun da süresi dolmak üzere ha. Evet, gir oraya. Evet bebek.
O adamın elindekini gör.
Kasa. İki mi? Bir nerede?
Aşağıda bak, çok tehlikeli adam var.
Aşağıda galiba. Oo, tehlikeli çocuk. Tehlikeli çocuk. Oo, silah.
Oo.
O zaten bitmiş olmuş. Neyse bunu alalım biz. Bu daha iyi. Taramalı tak tak.
Alakası yok.
Hayır, attım onu yanlışlıkla. Abo! Balta atıyor yavşak. Seni keserim.
Sık kanka. Ama kanka şunun elindeki süper.
Muştar! Muştar! Muştayı bıraktı. Evet, işte bu kadar. Ah, şimdi sana muştayla bir girişeceğim. Abi yol verse yavşak piç. Ha. Elindekini bırak. Bırak. Bırak onu, bırak onu, uç. Bırakmadı ya. Her neyse. Muştayla ilerleyelim. Muştayı ben çok severim. Vurduğumuz an daha çok öldürüyor.
Aha, baltayı şeyi düşürdü. Kanka kanka oradaki.
Şunu ver. At şunu. Saçma sapan.
Gördün mü ikisini?
Oo! Ama sen gereksizsin. Aha, gereksizsin. Yok, muşta değil. Sen lazımsın. Balta. Evet.
Hı.
Yok. Sen daha hoşuma gitti. Arkadaşlar kararsızlık durumunda kaldım ben bir an. Nereye gideceğiz? Ha. Galiba şuradan. Yo değil, tamam. Aşağı, tamam. Ha, bu daha çok güzel ya. Bırak elindeki boks eldivenini.
Onda da var. Headshot'ı verseydin.
Headshot'ı verdim, headshot'ı. Headshot'ı. Ama onda öyle bir oyun şey kural yok ne yazık ki.
Burada.
Buradan git. Oh.
İşte.
Muştaymış yavşağın elinde. Bizi öldüremez, merak etmeyin. Aa, bitti elimizdeki silah. Dur, şunun da güzel şeyler vardır.
Burada gördüm.
Evet, baltamız var.
Ne bu?
Silahı bize ver, silahı bize ver, silahı bize ver.
Balyoz.
Aha, verdi. Ver bana, gel bana.
Aha, almadı.
Kayboldu adam ya. At seni, ver silahı, tamam.
Dur. Oraya geri çıkmamız lazım ya. Allah'ın belası.
Özsene diyeceğim, ölünce oradan başlayalım.
Evet. Az siktir. Öldürecek bizi piç. Ha, geber yavşan düllesi dola. Do re mi fa. Do re mi fa re mi sol.
Aha, boks eldivenini alsana, orada boks eldiveni var. Ne biçim bu?
Bu tarıyor bazen arkadaşlar. Bakın tarıyor. Geber.
Aa,
Sen de geber.
silahım bitti. Ben Silahı bırak.
Tamam.